Gökhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Selamlar Senem Hanım. Size ve konuklarınıza ve ayrıca izleyen tüm seyircilere selam saygılarımı sunuyorum buradan. İyi yayınlar.
Şimdi biz buradaki ilk değerlendirmelerde yorumcularımız genel olarak Murat Kurum'un aslında zayıf bir aday olduğunu ve bazı dezavantajlarının önemli ölçüde olduğunu ama en nihayetinde asıl rakibin Erdoğan olduğunu bir kez daha vurguladılar. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu karşısında nasıl bir rakip sizce?
Şimdi 2019 yılında Ekrem İmamoğlu'nun karşısında Binali Yıldırım mı vardı? Buradan başlayalım. Yani mitine atmaya siyah arabalarıyla sirenler çalarak gelenleri hatırlıyoruz. İstanbul'un ilçelerinde her gün bir ayrı ilçede miting yapan İçişleri Bakanlarını hatırlıyoruz. Devletin tüm olanaklarının kullanıldığı bir seçimdi ve nihayet Recep Tayyip Erdoğan'ın da doğrudan içinde olduğu bir seçimdi. 2019'da böyleyse 2023'te farklı olmayacak. Yani Murat Kurum'u çıkartabilirlerdi, Selçuk Bayraktar'ı çıkartabilirlerdi, Metin Külünk'ü çıkartabilirlerdi. Bu bir gündür herhalde kendini çok kötü hisseden Tevfik Göksu'yu çıkartabilirlerdi. Ama aslında karşımızda bir kişi var ve o kişi AKP iktidarının her şeyi. Dolayısıyla İstanbul'da seçimin kime karşı yapılacağını biliyoruz. Bu bağlamda AKP nihayet adayını çıkarttı. 3 aydan daha kısa bir süre kaldı. Biraz gecikerek bir adaylaşma oldu. Murat Kurum'un epey bir gayret etmesi lazım tabii aradaki farkı kapatabilmesi için.
Ne kadarlık bir fark var?
Eğer Murat Kurum,
Ölçümleriniz vardır muhakkak.
yani şöyle söyleyeyim, her parti bu tip açıklamaları yaptığı için ben de inandırıcılığı kaybetmeye niyetli bir politikacı değilim. Biz açık ara öndeyiz gibi laflar etmek istemem. Ama şunu çok iyi biliyorum ki adı geçen adaylar içerisinde en avantajlısı Murat Kurum değildi. Buradan şunu anlıyoruz. AKP bu seçimi kazanamayacağını gördü ve Murat Kurum'a göre daha avantajlı olan kozlarını oynamaktan vazgeçti. Ama en avantajlı olan adayı da Ekrem İmamoğlu'nun önünde değildi. Bunu da ifade etmek isterim.
Sizin bugün attığınız bir tweet var. En güçlü adayı olabilecek damadı koyamamaları seçime ilişkin umut düzeylerini gösteriyor diye.
Evet.
Selçuk Bayraktar olsaydı Ekrem İmamoğlu zorlanacak mıydı?
Selçuk Bayraktar olsaydı Ekrem İmamoğlu bu seçimi yine kazanacaktı ama Selçuk Bayraktar adı geçen AKP'li adayların içerisinde görece iyi olan, örneğin Murat Kurum'dan 5-6 puan daha yukarıdaydı. Ekrem İmamoğlu'nun altında olmasına rağmen.
Hatta <laughs> yani Tevfik Göksu'yu savunmak bana kalmasın ama ben Tevfik Göksu'nun bile İstanbul açısından daha iyi bir aday olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tevfik Göksu İstanbul'u bilir, belediyeciliği bilir. Şimdi diyebilirsiniz ki Murat Kurum ya şey değil mi? İşte İstanbul Milletvekili değil mi? Murat Kurum valla 14 Mayıs'ta İstanbul Milletvekili seçildi. Nasıl çalıştığını biliyoruz. Aynı bölgede milletvekiliyiz. Birinci bölge milletvekili. Nasıl para dağıttığını da biliyoruz. Ama ben İstanbul'un sokaklarını, mahallelerini bildiğini düşünmüyorum. Bunu da zaten çok iyi göreceğiz. Bu bağlamda ben AKP'nin tweetinde de yazdığı gibi daha güçlü olabilecek adayları var iken görece siyasi niteliği düşük, teknokrat niteliği daha fazla ağır basan bir adayı çıkarttığını düşünüyorum. Kaldı ki yani programınızı izleyemedim, ben dışarıdaydım. Muhtemelen konuklarınız değerlendirmiştir. Murat Kurum'un adaylaştırmasıyla AKP'nin yapmaya çalıştığı şey yurttaşların dirençli olmayan evlerde oturmalarını bilmeleri ve bu çerçevede yaklaşan çok tehlikeli bir deprem meselesine ilişkin kaygılarını istismar etme durumudur. Yani şunu söyleyecekler atmosfer boyunca, kampanya boyunca: Murat Kurum gelirse İstanbul'u dirençli bir kente dönüştürecek, kentsel dönüşümü sağlayacak. Bu çerçevede size yaşam garantisi verebilecek bir adayı seçin. Kampanyaları böyle yürüyecek. Peki ben o halde şu soruları sorayım Senem Hanım. Recep Tayyip Erdoğan hangi yılda kazanmıştı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni?
94.
Söyleyelim, 1994. 1994'ten 2019'a kadar kaç yıl var? Tam 25 yıl var. Bu 25 yıl boyunca İstanbul depreme daha dirençli bir kent haline mi geldi? Yoksa imar yolsuzluklarının, arsa rantının, imar hırsızlıklarının, kamu suçlarının, kent suçlarının inanılmaz ölçüde arttığı bir kent haline mi geldi? Yani bu kentte yaşayan herkes hangi partiye oy verirse versin ikinci seçeneğin geçerli olacağını söyler. O halde diyelim 1994'ten 2019'a kadar olan AKP belediyeciliğinin yapmadığı bir şeyi Murat Kurum mu yapacak? İlk soru budur. İki, ya Murat Kurum AKP'nin bütün tarihsel misyonundan sorumlu değildir diyebiliriz. O halde onun özel dönemine bakalım. 2018 ila 2023'te Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda çalıştı. Bakan olarak görev yaptı ve inanılmaz bir bütçe üretti. Türkiye'de yapı stoğu nicel olarak en fazlası İstanbul'da, nitel olarak da belirli bölgelerde en kötü yapı stoğu gene İstanbul'da. Peki Murat Kurum Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptığı 5 yıl boyunca İstanbul'da hangi kentsel dönüşüm başarısına, hangi dirençli kent başarısına imza atmıştır? Cevap veriyoruz. Arkasında TOKİ mağdurları bırakmıştır. Yani herhangi bir bölgeden söz edilemez ki orada ciddi bir yapı stoğu sorunu vardı. Oraya Murat Kurum döneminde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı el attı ve orayı hak sahiplerini mağdur etmeden dirençli bir kente dönüştürdü. Böyle bir örnek yok. Dolayısıyla Murat Kurum'un kendi özel tarihsel misyonu da İstanbul'a yönelik bir olumlu katkı verme durumu ile örtüşmedi maalesef.
Evet.
Tabii bir sorunu daha vurgulayalım Senem Hanım izninizle. İstanbul'da şu anda resmi nüfus 16 milyon. 3 milyona yakın mülteci yaşıyor. 19-20 milyon bir mevcut yaşayan nüfustan söz ediyoruz. Şu anda 10 ayrı metro hattı kazılıyor. İstanbul dünyada aynı anda en çok metro kazısı yapan kent. Peki biz bununla övünecek miyiz? Yani Londra'yı mı geçtik, Moskova'yı mı geçtik? Hayır. Onlar bu sorunlarını 100 yıl evvel hallettiler. Ayrıca onlar kendi metropollerine ilave nüfus getirmeyecek kadar planlı bir şekilde ülkelerini yönetiyorlar. Peki Türkiye'nin sorunu ne? Bu altyapısını yapmamış. Yani 25 yıllık AKP belediyeciliği sırasında da bu altyapıda bir iyileşme olmamış. 2017'den bu yana metro yatırımlarını tümüyle durdurmuş. Merkezi hükümette, yerel yönetimde AKP'deyken metro yapamamış bir yer devraldı. Ve şu anda 10 metroyu aynı anda yapıyoruz. Bir kısmını açtık, bir kısmını açacağız. Niye bunu anlatıyorum? İstanbul'un ulaşım sorunu çözüldü mü? Hayır, çözülmedi. Çözülebilmesi için ne gerekiyor? Bu kente ilave nüfus çekmemek gerekiyor. İlave nüfus çektiğiniz sürece kentsel dönüşüm de yapamazsınız, ulaşım sorununu da çözemezsiniz, derinleşen yoksulluk sorununu da çözemezsiniz. Peki Murat Kurum'un ve daha doğrusu Erdoğan ve adamlarının diyelim, Murat Kurum'a özel bir atıf yapmaya da gerek yok. Bu konuda çözümü ne? <laughs> Kanal İstanbul yapacağız diyorlar. Ve bu Kanal İstanbul'un memuru da Murat Kurum. Yani Erdoğan konuştukça ertesi gün Murat Kurum burayı mutlaka yapacağız. Buraya işte yarın şey yapacağız, temel atacağız, ihale yapacağız.
Evet. <clears throat>
Peki sorun neydi? Kanal İstanbul'un iki yakasına birer milyondan 2 milyon nüfus çekecek iki ayrı kent kurmaya niyetleniyorlar. Yani bu akılla açıklanabilecek, rasyoneliteyle açıklanabilecek bir şey değil.
Peki.
Gene söylüyorum, İstanbul'da hangi partiye oy verirse versin, yurttaşlarımıza gidip sorarsanız İstanbul'un çözümünün en azından yeni nüfus almamakla başlayabileceğini size söylerler. Ya bunlar Kanal İstanbul'u savunan, Beton ekonomisini savunan, inşaattan üreyen rantla siyasetlerini finanse eden bir kadro. Dolayısıyla bu kadroya izin vermek demek, İstanbul'a ihanet edenlere bir dönem daha buyurun az ihanet ettiniz, azıcık daha devam edin demek anlamına gelir. İstanbul'da yaşayan yurttaşlarımızın da böyle bir niyetinin olduğunu düşünmüyoruz.
Peki.
Anketler de bunu çok açık gösteriyor.
Peki. Şimdi ilk özellikle Murat Kurum ve Erdoğan üzerinden soruma dediniz ki 2019'da rakibi Binali Yıldırım mıydı? Yine Erdoğan'dı ifadesini kullandınız İmamoğlu için. Fakat Ertan Aksoy az önce değerlendirmesini yaparken bir şeye dikkat çekti.
Evet.
Dedi ki 2019'da Erdoğan sahada değildi. Önemli ölçüde Binali Yıldırım'ı ön plana çıkardılar. Son 10 gün kala sahada kendisini göstermeye başladı. Ama bu seçim döneminde muhtemelen öyle olmayacak. Çok daha erken bir şekilde o da İstanbul alabilmek için sahada olacak. O zaman durum sizler açısından değişecek mi ya da kritik hale gelecek mi?
Bakın ister 10 gün kala çıksın, ister 2,5 ay kala çıksın. Şu anda zaten 2,5 aydan biraz daha fazla bir zaman var. Erdoğan'la yarışıldığını herkes biliyor. Cisim olarak sokaklarda kimin dolaştığının, konuşmayı kimin yaptığını en ufak bir önemi yok. Bir gün Binali Yıldırım konuşma yapar. Bir sonraki dönem Murat Kurum yapar. Bazen Metin Külünk yapar. İşte bir zamanlar Süleyman Soylu vardı. Şimdi Ali Yerlikaya var. Bunların hepsinin Erdoğan'ın adamları olduğunu unutmayalım. Onlar kendi öznel konuşmalarını yapmıyorlar, Erdoğan'ı seslendiriyorlar. Dolayısıyla Erdoğan'ın cismi sahada olsun olmasın karşımızda Erdoğan var. Bu bağlamda kampanyaya ne zaman girecek? Bir cumhurbaşkanı olarak AKP kampanyasında taraf olmayı hangi zamanda kendisine yedirecek bilmeyiz. Ama bunu mutlaka yapacaklardır. Ben bunun hangi günde girmesinin sonuç üzerinde etkili olacağını asla düşünmüyorum.
Peki.
Çünkü Erdoğan yalnızca kutuplaştırmayı bilir. Oysa biz biliyoruz ki iki tane önemli hattı var bu seçimin. Birincisi İstanbul'a belediye başkanı seçiyoruz. Dolayısıyla burayı yerel pratikler üzerinden tutacağız. İstanbul'un yararı için düşüneceğiz, çalışacağız. Peki İstanbul yalnızca İstanbul demek midir? Hayır değildir. Zaten Erdoğan da diyor ya, örneğin Kanal İstanbul. Bu proje bir devlet projesidir. Ey İstanbul Belediye Başkanı, senin haddine mi buna karışmak diyor. Ben de söylüyorum ya, biz söylüyoruz daha doğrusu.
İstanbul'da 16 milyon yurttaş resmi olarak yaşıyor. Toplam yaşayan 20 milyon. Sen bu 20 milyon insanın yaşadığı kentte, ya birçok Avrupa ülkesinden büyük olan kentte yurttaşın ne düşündüğünü aldırmayacaksın da buna ben karar verdim. O halde devlet projesidir. İstanbul Belediye Başkanı kim ki buna karşı çıkıyor diyeceksin. O halde İstanbul Belediye Başkanı seçmeyelim. Murat Kurum'u koyarsanız oraya, başarırsanız Murat Kurum tam sizin istediğiniz gibi bir belediye başkanı olur. Devletim karar verdi, Cumhurbaşkanım karar verdi. Ben buna bir şey diyemem diyebilir. Biz deriz ki vallahi biz Cumhurbaşkanı falan bakmıyoruz. Biz vatandaşın kendisi ne düşünüyor diye bakıyoruz. Türkiye'de yaşayan, İstanbul'da yaşayan 16 milyon yurttaş kentine sahip çıkma bilincine sahiptir ve o en az Cumhurbaşkanı kadar İstanbul'un nasıl gelişeceği konusunda fikrini söyleme hakkına, yetkisine, özgürlüğüne sahiptir.
Peki.
Sorumluluğuna da sahiptir.
Tamam.
Bu bağlamda biz demokrasinin, yerel demokrasinin gelişmesi için her türlü çalışmayı ortaya koyacağız.
Ama mesela
Karşımızdakinin Erdoğan olduğunu, sadece Erdoğan değil, devletin bütün imkanlarıyla, yandaş medyanın bütün dezenformasyonlarıyla, ortaya konulabilecek Goebbelsvari her türlü taktikle karşı karşıya kalacağımızın da farkındayız.
tam da bunu soracaktım.
Galiba
Çünkü bugün Tevfik Göksu'nun bir paylaşımı vardı.
evet.
Orada Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki ile yaptıkları İstanbul İlçe Belediye Başkanlarının, değil mi, katıldığı bir toplantı o.
Evet.
Yaptıkları bir fotoğrafı paylaştı. Hatta sizin de ona tepkiniz var. Dolayısıyla iktidarın bütün olanakları karşınızda olacak. Ne yapacaksınız?
Senem Hanım şunu söyleyeyim. Önce o fotoğraftan çıkalım. Bunlar parti devletini o kadar içselleştirmişler ki,
O fotoğrafı da ekrana getirelim arkadaşlar.
parti devletini o kadar içselleştirmişler ki ayıp nedir bilmiyorlar. Bakın o fotoğrafta AKP'nin ilçe belediye başkanları oturmuş, bir toplantı düzeni var. Toplantı düzeninin ortasında da Çevre Şehircilik Bakanı oturuyor. Kim o? Eski Ankara Belediye Başkan adayı. Eski Kayseri Belediye Başkanı. Ne diyordu? Ankara'da, İstanbul'da Mansur Yavaş'ı ve Ekrem İmamoğlu'nu seçerseniz elektrik faturalarınızı, gaz faturalarınızı size PKK'lılar getirecek diyorlardı. Öyle değil mi? O Özhaseki oturmuş. Şimdi o Özhaseki'ye, yani kafası böyle olan bir adama memleketin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı emanet edilmiş. Peki o toplantıyı nasıl açıklıyor Tevfik Göksu? Sayın Bakanımızla diyor, İstanbul'un Kentsel dönüşüm sorunlarını diyor istişare ettik diyor. İstanbul'un kentsel dönüşüm sorunları yalnızca AKP'li belediye başkanlarının olduğu ilçelerde mi var? Ya bu ne aymazlıktır. Yani özür dilerim, bu ne utanmazlıktır diyeceğim, kendime yakıştıramıyorum. Ama bu fotoğrafı bu kadar içselleştirmek, bu kadar normalmiş gibi paylaşmak parti devletinin olağan bir görünümü haline gelmiş. Biz bunun farkındayız. Devletin uçaklarını, devletin araçlarını, devletin mazotunu, devletin parasını, devletin istihbaratını, devletin kolluğunu, devletin maliyesini, devletin hakimini maalesef üzülerek söylüyorum ki bize karşı hep kullandılar, kullanmaya devam edecekler. Ama bir şey var Senem Hanım. Halkın gücü karşısında ve haklılığın gücü karşısında o soğuk yüz, o soğuk bürokratik yüz, o büyük güç hiçbir işe yaramıyor. Çünkü gerçek olan akılla ve yürekle bir yoldaşlık hukuku kurmak. Biz 2019'da kurduk bunu.
Peki. Hı hı.
2023'te de kuracağız. Yurttaşımızın hiçbir partinin emir eri olmadığının farkındayız. İmamoğlu'nun karşısında kurgulanmaya çalışılan o geniş çerçevenin de farkındayız. Ama <laughs> İmamoğlu yalnız bir adam değil. İmamoğlu'nun arkasında İstanbul'un iradesi var ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de üzerinde İstanbul'un yerel demokrasi gücüyle yönetilmesini isteyen bir yurttaş gücü var.
Tamam.
Bundan daha büyük bir güç de ben görmedim.
3-4 dakikam kalmış. Herhangi bir sorunuz var mı? Konuklarıma da döneyim. Yoksa bir soru daha soracağım ve teşekkür edeceğim Gökhan Bey'e. Yok. Gökhan Bey, bu hafta içinde de bazı adaylarınızı duyacağız galiba CHP'nin, değil mi? Bazı büyük şehir ve önemli illerde.
Evet, doğru.
Fakat anladığım kadarıyla İzmir'i yine duyamayacağız. İzmir'de ne oluyor? Yani orada bir anlaşmazlık mı var? Ekrem İmamoğlu'nun Buğra Gökçe'yi istediği, fakat Özgür Özel'in bir kadın aday ki Selin Sayek Böke'nin ön plana çıktığı yönünde yorumlar var. Ya da Filiz Ceritoğlu Sengel ismi çok konuşuluyor. Ne oluyor İzmir'de?
Senem Hanım, sizi tanırım, yıllardır da keyifle takip ederim. Ama bu medya dezenformasyonu hepimizi etkiliyor. Buğra Gökçe eskiden Çankaya'da belediye başkan yardımcısıydı. Sonra İzmir'de genel sekreter yardımcısı oldu. Sonra İstanbul'da genel sekreter yardımcısı oldu. Buğra Gökçe bir yere aday olmak isteyebilir. O onun kişisel tercihidir. Ekrem İmamoğlu'nun bir yere birini gönderip de sen burada belediye başkanı ol deme gibi bir durumu söz konusu değildir. Buğra Gökçe kendisini yetiştirmiş bir insandır. İzmir halkı onu tercih ederse, parti meclisinden ve MYK'dan çıkarsa belediye başkanı olur. Eğer başka bir tercih kullanırsa İzmir halkı, PM ve MYK başka birisi olur.
Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu şunu gönderdi. İşte Özgür Özel buna direniyor falan. Bakın bunları <laughs> yuvarlak masalarda yandaş medyalar kullanıyorlar. Dolayısıyla biz bu dezenformasyonun ortağı falan olmayalım. Daha geçen hafta
Ama bu kadar çok konuşulurken de sormak gerekir ama değil mi?
bir anayasal yargı krizi ortaya çıktı.
Sizin burada vereceğiniz cevap önemli.
Vallahi tabii bir dezenformasyonu ortadan kaldırmak için önemlidir de dezenformasyonu tekrar etmek de onu biraz daha duyulur hale getirmek anlamına geliyor. Sizi tenzih ederek söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani şunu söylediler geçen hafta, o halde ben de buradan gideyim. Sayın Özgür Özel, CHP Genel Başkanı, anayasa krizinin çıktığı gün çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki biz yarın PM ve MYK'da aday belirleme için toplantı yapacaktık. Ama anayasal yargı krizi çıktığı andan itibaren yarın bizden bir aday ismi duyamayacaksınız.
Evet, ama Can Atalay.
PM'de ve MYK'da bu konuda neler yapacağımızı kararlaştıracağız ve yalnızca bunu duyuracağız size dedi. Ve gerçekten öyle oldu. MYK ve PM bunu tartıştı. Hem meclise olağanüstü toplanmaya karar çağırdı, hem mitinge çağırdı. Ama yandaş medya dedi ki Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel kavga ettiler. Bu nedenle adayda anlaşamadılar.
Kriz çıktı. Evet, öyle yazıldı.
Arkadaş bir tanesinde bile mi anlaşamadılar? Yani yalan söyleyin de inandırıcı olsun. Gerçi o kadar nitelikli yalan söylüyorlar ki, o kadar ayrıntılı, insan diyor ki ya orada olmasam ben inanırım yani. Hani bu artık nitelikli dolandırıcılığa döndü. Bir şey daha söyleyeyim izninizle. Hani bu kadar açık konuşmak gerekir mi? Kırıcı da olmamaya çalışıyorum. Kendi varsa saygınlığımı da muhafaza etmeye çalışıyorum. Ama bir zamanlar kendini solda tanıtmış ya da bir zamanlar kendini sağda tanıtmış, ya fark etmiyor. Şu anda Türkiye'de gazeteciler bir tarafta Silivri ile öbür tarafta darphaneyle sınanıyorlar. Ve inanılmaz bir yandaş medya dezenformasyonu var. Ya ben herkesten rica ediyorum, sosyal medyanın ya da yazılı ve basılı medyanın artık kimin ne yalanlar uydurduğunu hepimiz biliyoruz. O elekten, o bilinç eleğinden geçirelim ve gerçekten hani bu Goebbels taktiklerinin işlemez olmasını sağlayalım. Benim herkese naçizane tavsiyem budur.
Peki. Son olarak o zaman bir de Aydın Ayaydın yorum alayım sizden. AK Parti'den belediye başkan adayı oldu.
Ya şimdi <laughs> teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Benim ağrımdır bu. Hani yürek ağrımdır. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir parti. Bu partiden milletvekili olabilmek için 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl gayret etmiş ve olamamış arkadaşlarımız var. Bu partinin bayrağını, bakın Van'ın Bahçesaray'ına girdim, gittim. Van Bahçesaray'a gitmek için 3000 metre yükseliyorsunuz, sonra 1800 küsür metrede bir kente iniyorsunuz. Öyle bir yerden bahsediyorum. Orada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dalgalandıran emekçilerimiz, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, Ne diyelim, canlarımız var. Bu insanlar gerçekten Cumhuriyet Halk Partili. Peki biz ne yapıyoruz? Ya biz partiyle hiç alakası olmayan insanları alıyoruz, danışman yapıyoruz. Ya biz derken ben değilim. Yani sosyal medyada biz diyorsun falan diyenler var. Ben değilim bunu yapanlar. Ama danışman oluyorlar. Yıllarca danışmanlık yapıyorlar. Arkasından yıllarca milletvekilliği yapıyorlar. İşte Aydın Ayaydın örneği. Yıllarca CHP'de milletvekilliği yaptı. Şimdi Aydın Ayaydın'ın kızı ne yapıyor biliyor musunuz?
AK Parti'de.
Kızı AKP'de milletvekili. Ya diyebilirsiniz ki her birey birbirinden farklı. Vallahi benim oğlum var. Adı Devrim Çınar Günaydın. Adı Devrim Çınar Günaydın. O çocuk hani şu anda 10 yaşında ama büyüdüğünde de Cumhuriyet Halk Partisi karşıtı bir partide, yani dini kullanan bir partide herhalde politika yapmayacaktır. Ayrıca şunu ifade edelim. Diyelim ki kızın yaptığı. Sen ne yapıyorsun şimdi? Sen de AKP'den Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına soyunuyorsun Muğla'da.
Muğla.
Ben söyleyeyim. Ben hani bütün bunları herhangi bir olasılık var da bunun önünü kesmeye yönelik bir çaba olarak düşünmüyorum.
Çok güzel.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Muğla'da yaşayan yurttaşlarından bir tanesi bile Aydın Ayaydın geçmişte bizde milletvekili yaptı diyerek ona oy vermeyecektir. Hatta sandığa büyük bir hınçla gidecektir. Onu cezalandırmak için. Ama ben şuna atıf yapmak istiyorum. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tip işlere girmemesi lazım. Şunu demek istemiyorum. Ya CHP büyümek isteyen bir parti. Ana damarı dışından hiç kimse gelmeyecek mi partiye? Gelecek. Ama onlar herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ideolojisini, demokrasiyi, Cumhuriyet'in ilkelerini, Atatürk ilke ve devrimlerini içselleştirdikleri için gelecekler. Buna ilişkin bir toplumsal mutabakat olacak. Bunu hep beraber göreceğiz ve ondan sonra gelecekler.
Peki.
Oysa bu kaçıncıdır ya? Ben en az 10 tane ihanet sayarım. Artık her biri sırtımıza saplanan hançerdir. Eğer hançer arıyorsak sırtımıza saplanan hançerler işte bunlardır. Artık bunlara yol vermemek lazım. Kim olursa olsun yönetimde artık bunlara yol vermemek lazımdır. Altını çizmeye çalıştığım şey budur.
Peki. CHP Grup Başkanvekili Gökhan Günaydın. Çok teşekkürler. Sağ olun bu yayına katıldığınız için.
Size ve konuklarınıza selam saygı sunuyorum. İzleyenlere de saygılarımı iletiyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.